Sevgili arkadaşlar merhaba. Geçtiğimiz derste anlatım bozukluğunun anlamla ilgili bölümünü işlemiştik. Şimdi de anlatım bozukluğunun dil bilgisiyle ilgili bölümünü işlemeye çalışacağız sizlerle. İlk başlığımız tamlama yanlışları. Tamlama yanlışları adı üstünde isim tamlaması ya da sıfat tamlamasıyla ilgili yanlışlardan oluşuyor. Ee, bunlardan hem isim hem sıfat tamlamasıyla ilgili olanlar var. Sadece isim tamlamasıyla ilgili olanlar var. Sadece sıfat tamlamasıyla ilgili olanlar da var arkadaşlar. Bunları tek tek görmeye çalışalım. Buradaki birinci kural şu. İsim tamlamasıyla sıfat tamlamasının aynı tamlananı kullanması arkadaşlar anlatım bozukluğuna yol açar. Bu şu demek, isim tamlamasıyla sıfat tamlamasını birleştirerek bir cümlede kullanamazsınız. Hemen buna somut örnekler vermeye çalışacağım. Savaş, seferberlik ve olağanüstü hallerde devlet çeşitli tedbirler alır. Şimdi arkadaşlar burada savaş hali isim tamlaması, seferberlik hali isim tamlaması, olağanüstü hal sıfat tamlaması. Bu üçünün aynı tamlananı kullanması anlatım bozukluğuna yol açar. Efendim nasıl olacak doğrusu? Doğrusu şu. Savaş, seferberlik hali ve olağanüstü hallerde devlet çeşitli tedbirler alır. Devam ediyorum bir başka örnek. Yine aynı başlıktan. Yani isim tamlamasıyla sıfat tamlamasının birleştirilmesi başlığından bir örnek. Tarihi ve macera romanları okumayı küçüklüğünden beri severdi. Arkadaşlar tarihi roman, nasıl roman, sıfat tamlaması. Macera romanları, ne romanları, macera romanları, bu da isim tamlaması. Bu ikisi aynı tamlananı kullanamaz. Ne yapacağız? Tamlananlarını ayıracağız arkadaşlar. Yani cümlenin doğrusu şöyle olacak. Tarihi romanlar ve macera romanları okumayı küçüklüğünden beri severdi. Birinci başlığımız bu. Gelelim ikinci başlığımıza. İkinci başlığımız şu. Bir isim tamlamasının tamlayan eki, tamlayanı ya da tamlananı eksikse anlatım bozukluğu ortaya çıkabiliyor arkadaşlar. Hemen bakalım. İnsanlara yol göstermek, hata yapmalarını önlemek için yola çıktı. Şimdi insanlara yol göstermek tamam da insanlara hata yapmalarını önlemek için yola çıktı olur mu? Olmaz. O zaman cümleyi nasıl düzelteceğiz arkadaşlar? İnsanlara yol göstermek, insanların Hata yapmalarını önlemek için yola çıktı şeklinde cümleyi düzeltmemiz lazım. Şimdi bir diğer örneğimize bakalım. Okul en çalışkan öğrencilerinden biri dün temel liseye geçmiş. Arkadaşlar burada cümlenin doğrusunun şöyle olması lazım. Okulun en çalışkan öğrencilerinden biri temel liseye geçmiş. Yani cümlede tamlayan eki eksik. Devam ediyorum bir başka örnek. Bu soru benim ve benim gibi sınava girmiş birçok kişinin kafasını karıştırdı. Şimdi benim gibi sınava girmiş birçok kişinin kafası diye bir tamlama olabilir. Ama benim kafası diye bir tamlama olamaz arkadaşlar. Doğrusu şöyle olacak. Bu soru benim kafamı ve benim gibi sınava girmiş olan birçok kişinin kafasını karıştırdı olacak arkadaşlar. Son olarak sıfat tamlamalarının gereksiz yere çoğullanması arkadaşlar anlatım bozukluğuna yol açar. Bu çok basit, çok algılanabilir bir şey. Halk ozanı bilindiği gibi birçok konulara değinmiştir. Birçok zaten çoğul arkadaşlar. Konularda sözcüğü bir kere daha çoğullamaya gerek yok. Halk ozanı bilindiği gibi birçok konuya değinmiştir derseniz derdinizi anlatmış olursunuz. Şimdi gelelim. Özetle şu. İsim tamlamasıyla sıfat tamlamasının birleştirilmesi, aynı tamlananı kullanması, tamlayanın eksik olması, tamlayan ekinin eksik olması, tamlananın eksik olması, sıfat tamlamalarının düzgün kurulmaması anlatım bozukluğuna yol açar. Şimdi bir başka başlığa geçiyoruz arkadaşlar. Özne yüklem uyuşmazlığı. Özne ile yüklem niye uyuşmuyor? Bundan biraz bahsedelim. Burada birinci kural şu. İnsan dışı varlıkların özne olduğu cümlelerde yüklemler tekil olur. Kuşlar iğde ağacının dallarına kondular. Arkadaşlar kuşlar insan dışı bir varlık mı? Evet. Peki özne mi? Evet. Yüklemi ne olacak arkadaşlar? Çoğul değil, tekil olacak. Yani kuşlar iğde ağacının dallarına kondu şeklinde cümleyi düzeltmemiz lazım. Arkadaşlar özne yüklem uyuşmazlığının ikinci başlığımız şu. Tamlamaların özne olduğu cümlelerde yüklem tekil olur. Hemen bakalım. İnsanların çoğu yaşamın anlamını kolayca kavrayamazlar. Arkadaşlar cümlenin öznesi insanların çoğu bir isim tamlaması. Yüklemi çoğullanmış. Çoğullanmaması lazım, tekil olacak. Şöyle olacak yani. İnsanların çoğu yaşamın anlamını kolayca kavrayamaz. Yine bir sonraki örnekte e, tamlama bir araş, birçok araştırmacı Bu soruna çare arıyorlar. Birçok araştırmacı bir sıfat tamlaması. Dolayısıyla yüklemin ne olması lazım arkadaşlar? Tekil olması lazım. Üçüncü madde şu arkadaşlar. Bir cümlede birden fazla özne varsa bu özneler, özne gruplarından bir tanesi bense yüklem bizle, sense yüklem sizle çekimlenir arkadaşlar. Bu kuralı unutmayalım. Hemen bakalım nasıl bir e, örnek var elimizde. Ben ve annem yarın sabah tarlaya gideceğim. Arkadaşlar birden fazla özne var mı? Ben ve annem. Yüklem benle çekimlenmiş arkadaşlar. Doğrusu şöyle olacak. Ben ve annem yarın sabah tarlaya gideceğim değil, gideceğiz olacak arkadaşlar. Sen ve Ahmet yarınki fizik dersine gelmeyi unutma. Cümleye bakıyoruz arkadaşlar. Kaç özne var? Birden fazla. Peki bu öznelerden bir tanesi sen mi? Evet. O zaman yüklemi neyle çekimlemeniz lazım? Siz ile. Sen ve Ahmet yarınki fizik dersine gelmeyi unutmayın olacak arkadaşlar. Son olarak özne yüklemin olumluluk olumsuzluk uyumu diye bir şey var arkadaşlar. Bu şöyle bir şey. Herkes hepsi gibi belgesiz zamirler olumlu fiillerle, kimse hiçbiri gibi belgesiz zamirler olumsuz fiillerle kullanılıyor. Bunu akıldan çıkarmayalım. Hemen iki örnekle de bunu anlamaya çalışalım. Herkes kendini beğenir, kusurla, kusurlarını görmez. Herkes kendini beğenir, kusurlarını görmez. Kimse kusurlarını görmez olacak arkadaşlar. Çünkü beğenir olumlu bir fiil, görmez olumsuz bir fiil. Hepsi yeni bir hayat düşlemiş, köylerinde kalmamıştı. Arkadaşlar hiçbiri köylerinde kalmamıştı olacak. Biz buna ne diyoruz? Özne yüklemin olumluluk olumsuzluk uyumu. Bunu da özetleyelim arkadaşlar. İnsan dışı varlıklarda özne çoğul bile olsa yüklem tekil olur. Kural bir. Kural iki, tamlamalar özne ise yüklem tekil olur. Kural üç, birden fazla özne varsa bunlardan bir tanesi bense yüklem bizle, bir tanesi sense yüklem sizle çekimlenir. Ve kural dört, herkes hepsi gibi belgesiz zamirler olumlu fiillerle, kimse hiçbiri gibi belgesiz zamirler olumsuz fiillerle kullanılır. Arkadaşlar bir diğer başlığımız öge eksikliği. Burada bunları tek tek aslında özne eksikliği, dolaylı tümle, tümleç eksikliği, nesne eksikliği, e, zarf tümleç eksikliği, yüklem eksikliği gibi tek tek de görebilirdik. Fakat bunların hepsinin mantığı aynı olduğu için ben size bunları toptan göstermeye çalışacağım. Peki öge eksikliği ile ilgili anlatım bozukluğu neden kaynaklanır arkadaşlar? Önce buna bir kafa yoralım. Öge eksikliği ile ilgili bir anlatım bozukluğu şundan kaynaklanır. Bir birleşik cümlede, sıralı cümlede ya da bağlı cümlede ögeler ortak kullanılamıyor ise böyle bir anlatım bozukluğu ortaya çıkar.
Şimdi buna anlatım bozukluğu ortaya çıkmayan bir örnekle başlayacağım. Sonra da anlatım bozukluğu örnekleri vererek size konuyu anlatmaya çalışacağım. Birinci cümlemizde başlıyorum arkadaşlar. O yaz müdürümüz kapıları tamir ettirmiş ve onları boyatmıştı cümlesi bakın. O yaz müdürümüz kapıları tamir ettirmiş. Oldu mu arkadaşlar? Oldu. Kapıları boyatmıştı yine oldu. Bir öge cümlede ortak kullanılabiliyor. Yani birden fazla yüklem aynı ögeyi ortak kullanabiliyor. Peki diğer ögelerine bakalım bu cümlenin. O yaz tamir ettirmiş, o yaz boyatmıştı. Müdürümüz tamir ettirmiş, müdürümüz boyatmıştı. Evet, cümledeki tüm ögeler iki yüklem tarafından ortak kullanılabiliyor. Burada bir anlatım bozukluğu yok. İkinci cümledeki onları sözcüğüne de gerek yok arkadaşlar. Çünkü birinci cümledeki kapıları nesnesi hem tamir ettirmişe hem boyatmıştıya nesnelik yapabiliyor. Peki bunun olmadığı durumlarda ne oluyor? İşte o zaman anlatım bozukluğu oluyor arkadaşlar. Şimdi anlatımı bozuk olan örnekleri de görmeye çalışalım. Birinci cümleyle başlıyorum. Edebiyat dergilerine yönelen ilgi azaldı, okunmaz oldu. Edebiyat dergilerine yönelen ilgi azaldı olur arkadaşlar. Edebiyat dergilerine yönelen ilgi okunmaz oldu olmaz. O zaman ne olacak? İkinci cümleye dergiler diye bir sözcük ekleyeceksiniz. Peki eklediğimiz sözcüğün cümledeki görevini bulalım. En önemli şey bu arkadaşlar. Okunmaz olan ne? Dergiler özne arkadaşlar. O zaman bu cümlede özne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var diyeceğiz. Devam ediyorum bir başka örnek. Türkiye topraklarının tarihsel serüvenine ulaştı ve uzun uzun yazdı. Şimdi cümleye bakalım arkadaşlar. Türkiye topraklarının tarihsel serüvenine ulaştı, tamam. Tarihsel serüvenine uzun uzun yazdı. Olmadı arkadaşlar, gördünüz mü? Bir öge iki cümle tarafından ortak ne olamıyor? Kullanılamıyor. Ne yapacağız o zaman? İkinci cümleye başka bir sözcük ekleyeceğiz. Türkiye topraklarının tarihsel serüvenine ulaştı ve bu serüveni ya da bunu diye bir sözcük ekleyeceğiz. Peki burada şuna bakıyoruz. Uzun uzun yazdı. Neyi yazdı arkadaşlar? Bunu ya da bu serüveni. Peki bu cümlenin hangi ögesi? Nesnesi. Bu cümlede de nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Devam ediyorum bir diğer cümlemize. Dergimiz Türkçeyi seven, savunan, inanan herkese açıktır.
Türkçeyi seven tamam arkadaşlar. Türkçeyi savunan tamam. Türkçeyi inanan oldu mu arkadaşlar? Olmadı. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Buraya yeni bir öge eklememiz gerekiyor. Dergimiz Türkçeyi seven, Türkçeyi savunan, Türkçeye inanan. Herkese açıktır şeklinde cümleyi düzeltmemiz lazım. Peki cümleye eklediğimiz parça cümlenin hangi ögesi? Neye inanan? Türkçeye. Bu bir dolaylı tümleç. Bu cümlede de arkadaşlar dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu varmış. Devam ediyorum. Başka ögelerle ilgili hataları da görmeye çalışalım. Bu yazın ilk günlerinde ben Ankara'ya, Kürşat Kütahya'ya gidecek. Arkadaşlar bu yazın ilk günlerinde ben Ankara'ya gidecek olur mu? Olmaz. Buradaki yüklemin iki cümleye de yüklemlik yapma ihtimali yok. O zaman yüklemi ayıracağız. Bu yazın ilk günlerinde ben Ankara'ya gideceğim. Kürşat Kütahya'ya gidecek. Şimdi gideceğim yüklem mi arkadaşlar? Evet, yani cümleyi düzeltmek için cümleye eklediğimiz parça yüklem. Burada yüklem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Öğrencilerini çok sever, fırsat buldukça zaman geçirmeye çalışırdı cümlesine bakıyoruz arkadaşlar. Öğrencilerini çok sever tamam. Öğrencilerini fırsat buldukça zaman geçirmeye çalışırdı oluyor mu arkadaşlar? Olmuyor. O zaman şöyle bir düzeltme yapacağız cümlede. Öğrencilerini çok sever, fırsat buldukça onlarla zaman geçirmeye çalışırdı. Peki onlar ile cümlenin hangi ögesidir? Arkadaşlar zarf tümleci ya da edat tümleci diyebiliriz buna. Ö S Y M'nin edat tümleci tabirini daha önce kullandığını ve sorduğunu söylemeliyim. Bu cümlede edat tümleci eksiğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Ve bu konuyla ilgili son örneğimiz arkadaşlar. Her zaman bizi önemser, bizimle iletişimi koparmazdı. Burada her zaman zarf tümlecine dikkatinizi çekmek istiyorum. Her zaman bizi önemser, her zaman bizimle iletişimi koparmazdı değil arkadaşlar. Şöyle olması lazım. Hiçbir zaman. Cümleyi düzeltmek için cümleye hangi ögeyi ekledim arkadaşlar? Zarf tümleci. Bu cümlede de zarf tümleci eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Devam ediyorum arkadaşlar. Daha basit, daha yalın başlıklara doğru geçiyoruz. Bunlardan biri ise eylem eksikliği. Kural şu. Bir olumlu bir olumsuz isim cümlesi peş peşe gelirse Bu iki cümlenin ek eylemini ayrı ayrı yazmak gerekir. Bu arada ek eylem neydi? Bunu da bir hatırlatmış olayım. Ek eylem isimleri yüklem yapan ya da fiili birleşik zamanlı yapan eklere deniyordu arkadaşlar. Şimdi örnek cümleye bakalım. Düşünceleri sağlam ama konuşması akıcı değildi. Cümlenin doğrusu şöyle olacak arkadaşlar. Burada düşünceleri sağlamdı. Burası olumlu bir isim cümlesi. Konuşması akıcı değildi. Burası da olumsuz bir isim cümlesi. O zaman herkesin ek eylemini ayrı ayrı yazacağız. Düşünceleri sağlamdı ama konuşması akıcı değildi olacak doğrusu. Çok zeki, enerjik fakat disiplinli değilmiş. Arkadaşlar çok zeki ve enerjikmiş fakat disiplinli değilmiş. Bir olumlu bir olumsuz isim cümlesi peş peşe gelmiş mi? Evet. O zaman herkesin ek eylemini ayrı ayrı yazacağız. Çok enerjikmiş, çok zeki, enerjikmiş fakat disiplinli değilmiş cümlenin doğrusu arkadaşlar. Gelelim bir diğer başlığımıza, çatı uyuşmazlığı. Arkadaşlar bu başlık daha ziyade edilgenlik çatı ekleri L N ile ilgili bir şeydir. Ee, bir cümledeki fiiller ve fiilimsiler çatı ekleri alabilir. Eğer bir cümlede fiiller ve fiilimsiler e, edilgense tümü edilgen olur, etkense tümü etken olur arkadaşlar. Bunu örnekle somutlamaya çalışacağız. Bahçedeki zararlı otlar yolarak bir kenara yığılmalıdır. Arkadaşlar cümlenin doğrusu şu. Bahçedeki zararlı otlar yolunarak bir kenara yığılmalıdır. Şimdi siz yolmaktan yolunmak, fiilden fiil yapan bir n eki mi kullandınız arkadaşlar? Fiilden fiil yapan L N eklerinin edilgenlik çatı eki olduğunu size tekrar hatırlatıyorum. Burada çatı uyuşmazlığı ile ilgili bir anlatım bozukluğu var. Hocam bunun ikisini de etken yapsak yine sorunu giderebilir miyiz? Evet, şöyle de giderebiliriz arkadaşlar. Bahçedeki zararlı otları yolarak bir kenara yığmalıdır da olur. Yani ya ikisi de etken ya ikisi de edilgen olacak arkadaşlar. Bir sonraki örneğe bakalım hemen. Bir basın toplantısı yaparak gelişmeler kamuoyuna açıklandı. Arkadaşlar bu cümle şöyle olacak. Bir basın toplantısı yapılarak gelişmeler kamuoyuna açıklandı. Ya da şöyle olacak arkadaşlar. Bir basın toplantısı yaparak gelişmeleri kamuoyuna açıkladı. Yani ya ikisi de etken ya ikisi de edilgen olacak. Devam ediyorum arkadaşlar. Yanlış bağlaç kullanımı. Aslında çok basit bir başlık. Algılanması da oldukça kolay. Ama burada şuna dikkat edeceğiz. Bulduğunuz ya da düzelttiğiniz sözcüğün türünün bağlaç olduğunu bilmeniz şart arkadaşlar.
Yanlış bir şey yapsan kızmaz ama inanılmaz derecede anlayışlıdır. Ama bağlaç arkadaşlar burada e, bir olumlu bir olumsuz ilişkide kullanılan bir bağlaç. Bunu böyle kullanamayız. Şöyle olacak cümleye. Yanlış bir şey yapsan kızmaz, inanılmaz derecede anlayışlıdır. Ya da şöyle yapabiliriz. Yanlış bir şey yapmaz ve inanılmaz derecede anlayışlıdır. Devam ediyorum arkadaşlar. Ek yanlışları diyeceğimiz bir başlık e, karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar bu ekler çok çeşitli olabilir. Ne bileyim işteşlik eki olabilir. E, ki'lerle ilgili eklerden birisi olabilir. İyelik eki olabilir. Yani siz ama ekin adını doğru koyacaksınız. Sizin bilmeniz gereken bu. Yani konuyu doğru algılamak için biraz sözcükte yapı bilgisi şart. Devam ediyorum hemen örneğe. Muğla yöresindeki çıkan yangınlardan geriye çırılçıplak ve simsiyah dağlar ve tepeler kaldı. Arkadaşlar bu cümle ya şöyle olacak. Muğla yöresinde çıkan yangınlardan geriye çırılçıplak ve simsiyah dağlar ve tepeler kaldı. Ya da şöyle olacak arkadaşlar. Muğla yöresindeki yangınlardan geriye. Yani çıkanı kullanmayacaksınız. Peki gereksiz olan ekin adı ne arkadaşlar? Sıfat yapan ki arkadaşlar. Koskoca adam konuşmasını, gülmesini bilmiyor. Evet, cümle gerçekten kötü. Hemen bir bakalım ne demiş, ne demeye çalışmış arkadaşlar. Koskoca adam konuşmayı, gülmeyi bilmiyor olacak arkadaşlar. Peki orada si diye iki tane gereksiz ek kullanılmış. Si arkadaşlar ne ekidir? Kaynaştırma s'sinden sonra gelen i daima iyelik ekidir. Burada da burada da iyelik ekinin gereksiz kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar eylemsi eklerinin yanlış seçilmesi diye bir başlığa geleceğiz. Eylemsi deyince isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil aklımıza gelecek hemen. Ee, bunlar arkadaşlar bir cümlede aynı türden eklerle türetilir. Eğer türetilmiyorsa burada bir sorun çıkar. Siz zaten cümleyi okuduğunuzda sorun çıktığını anlarsınız. Fakat onu düzelttiğinizde nereyi düzelttiğinizi bilmeniz lazım. Bir insanı sevmek ve ona inanma hiçbir zaman kolay olmadı. Burada iki tane isim fiil var arkadaşlar. Sevmek ve inanma. Bu isim fiillerden birisini mekle, birisini m ile türetmişler. Arkadaşlar ya şöyle olacak.
Bir insanı sevmek ve ona inanmak hiçbir zaman kolay olmadı. Yani ikisini de mekle türeteceğiz. Ya da şöyle olacak. Bir insanı sevme ve ona inanma hiçbir zaman kolay olmadı. İkisini de M isim fiil ekiyle türeteceğiz. Onun ne eve gelişini ne de evden gittiğini gördüm. Cümleye bakıyoruz arkadaşlar. Geliş isim fiil işle yapılmış. Gittiğini sıfat fiil dık dik ekiyle yapılmış. Ya şöyle yapacağız arkadaşlar. Onun ne eve geldiğini ne de evden gittiğini gördüm. Ya da şöyle yapacağız arkadaşlar. Onun ne eve gelişini ne evden gidişini gördüm şeklinde cümleyi düzelteceğiz arkadaşlar. Gelelim sözcüğün yanlış yardımcı eyleme bağlanması arkadaşlar. Son başlığımız. Aslında bu e, eskiden böyle çok klasik örnekler olan bir konu başlığıydı. Mesela radyo ve televizyon izledim. Yani tamam televizyon izlenir de radyo izleyemezsin. Ya da simit ve ayran yedim. E, simit yersin de ayranı yiyemezsin. Arkadaşım böyle bir hata bu. Hemen bir bakalım. Sözcüğün yanlış yardımcı eyleme bağlanması. Reklam şirketlerinde güzel ya da güzel olmayan herkes oyunculuk yapabilir. Arkadaşlar cümlenin doğrusu şu olacak. Reklam şirketlerinde güzel olan ya da güzel olmayan herkes oyunculuk yapabilir. Bir diğer örneğe bakalım. Çocuklar bu durumdan en az zarar ya da hiç zarar görmeden kurtarılmalıdır. Cümlenin doğrusu şöyle olacak. Çocuklar bu durumdan en az zarar görerek ya da hiç zarar görmeden kurtarılmalıdır. Arkadaşlar bir konuyu daha işleyip bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek, en kısa zamanda da yüz yüze görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.